Lotus Tarot'tan selamlar. Aklındaki kişinin seninle ilgili düşünceleri hangi yönde değişmiş? Bu konuyu ele alacağız bugün. Ama önce bir bakalım sen kimsin? Bu açılım kime hitap edecek? İçinde büyük bir umut ve başarma azmi taşıyorsun. Belki de farkında bile değilsin ama sen çevrene ilham veren birisin arkadaşım. Hayallerin var, büyük hayaller bunlar. Ve bu hayallerin peşinden gitmek seni gerçekten de mutlu ediyor. Derin bir içgörüye de sahipsin. Zaman zaman yalnız kalmak ve kendini dinlemek sana iyi geliyor. Senin gibi bir ruh, kendi yolunu aydınlatmak için başkalarının ışığına ihtiyaç duymaz. Kendine barışık olduğunda en zor anlarında bile ayakta kalabiliyorsun. Geçmişte büyük zorluklar da yaşamışsın fakat bu zorluklar seni daha da güçlendirmiş mantık ve fikir olarak. Maddi ve manevi başarılar seni bekliyor diyor kartlar. Kendine güven diyor kartlar çünkü bu süreçte şans senden yana olacak. Hayatın döngülerine ayak uydurmayı öğrenmişsin zaten. İnişler ve çıkışlar seni korkutmuyor artık. Zihnin keskin. Gözlerin ise geleceğe dair umutla dolu artık. Ancak kalbinin derinliklerinde bir yara var. Aşktan bayağı bir canın yanmış. Defalarca hayal kırıklığına uğramışsın. Sevdiğin insandan gördüğün ihanet ve ilgisizlik seni derinden sarsmış gibi gözüküyor. Bu acılar seni içsel olarak güçlendirmiş olsa da kalbinin köşesinde hala o acının izlerini taşıyorsun. Yakın zamanda aklındaki kişiyle anlamlı bir bağ kuracaksın. Bu konuda da kartlardan bilgi aldık. Bu bağ hayatında derin bir iz bırakacak ve seni daha da güçlü kılacak. Bu yeni ilişki, aranızdaki toparlanma süreci, geçmişteki yaralarını saracak senin arkadaşım ve kalbindeki sevgiyle yeniden tanışmanı sağlayacak diyor kartlar. Ayrıca enerjin taze ve canlı, içinde sönmeyen bir ateş var. Hayata olan tutkun seni farklı da kılıyor. Yeni başlangıçlar da peşindesin ve her adımda biraz daha büyüyorsun. Böyle senin gibi cesur ve kararlı bir kişinin her zorluğun üstesinden gelebilme potansiyeli de var. Duygusal derinliklerin var ve hislerini de saklamıyorsun. Düşündüğünü hemen pat pat söyleyen bir insansın. Bu dürüstlüğün çevrendeki insanları da etkiliyor ve onlara da ilham veriyor. Bazen de ters tepebiliyor. İnsan kaybedebiliyorsun. Ancak dikkat et diyor kartlar. Her şey göründüğün gibi olmayabilir. Bazen yanılabilirsin.
%100 doğru veya haklı olan sen değilsin. İllüzyonlarının peşinden gitmemeye çalış. İçindeki gücü kullanarak hayallerini gerçeğe de dönüştürebilirsin. Manevi yönün oldukça güçlü. Bu da seni diğerlerinden ayırıyor zaten. Geçmişi arkada bırakmayı öğrenmişsin. Artık önüne bakma zamanı diyor kartlar. Aşk konusunda yüreğinde derin yaralar taşıyorsun demiştim ya. Sevdiğin insan tarafından defalarca incitilmişsin. Kalbinde açılan yaralar seni daha dikkatli ve temkinli biri de yapmış. Ancak bu acılar seni içsel olarak da güçlendirmiş, daha dirençli ve olgun bir haline getirmiş. Şimdi içinde bu çıktığın yolculukta doğru yolda olduğuna inan diyor kartlar. Kalbindeki sevgi sana yol gösterecek ve seni yeniden aşkla buluşturacak en temel şey. Bu sefer daha güçlü ve daha özgüvenli bir şekilde seveceksin. Buna da emin ol. Peki sana bu acıları yaşatan kişi kim? Bir de ona bakalım. Şimdi sana acı veren kişi aslında hayatında önemli bir öğretmen olmuş senin için. Bu kişi içindeki gücü ve potansiyelini keşfetmene yardım etmiş. Belki seni incitmiş, evet. Belki de adaletsizlik hissettirmiş sana. Ama sonunda seni daha güçlü ve dengeli bir insan haline getirmiş farkında olmadan. Sen onun sayesinde kendi içindeki ışığı bulmuşsun. Kendini daha net görmüşsün ve hayatta neyi hak ettiğini anlamışsın artık. Yani bu kişi seni kırmış olabilir ama seni aynı zamanda da olgunlaştırmış arkadaşım. Bunu da kabul etmen gerekiyor. Aile ve arkadaşların olan bağlarını yeniden değerlendirmişsin bu süreçte. Gerçek dostlarının ve aile bağlarının değerini daha iyi anlamışsın. Duygusal derinliklerine hitap eden biri seni evet çok ağlatmış, evet çok da güldürmüş ama sonuçta sana yaşamın gerçek anlamını öğretmiş. Hayatında yeni başlangıçlar seni bekliyor. Bu deneyim seni özgürleştirdi ve sana yeni kapılar da açtı. Şimdi her şeyin mümkün olduğu bir döneme adım atıyorsun ve yeni bir sayfa açmak için de artık hazırsın. Derin duygusal bağlar kurabilen, içsel dünyasında zengin bir insan aslında aklındaki kişi. Duygusal zekası yüksek, hislerini ve düşüncelerini derinlemesine analiz edebiliyor. Geçmişte yaşadığı acılar onu da güçlü kılmış, sadece seni değil. Fakat bu acılar kalbinde derin izler bırakmış onun da. Hayatına giren insanlar ona farklı dersler vermiş. Bazıları onu incitmiş, bazıları da desteklemiş. Her bir deneyimden bir şeyler öğrenmiş ve bu onu da olgunlaştırmış. Sadece seni değil diyor kartlar. Şimdi duygusal derinlikleri onu benzersiz ve etkileyici de kılıyor. İnsanlara karşı duyarlı ve empatik bir yaklaşımı da var. Zorluklar karşısında pes etmeyen, kararlı ve azimli bir yapıya da sahip.
Hayatındaki iniş çıkışlara rağmen her zaman daha iyisi için mücadele de ediyor. Hayatta ne olursa olsun her zaman ayakta kalmayı başarabilen bir insan. Ancak onun da olumsuz yönleri var. Bazen fazlasıyla içine kapanık olabiliyor. Duygularını ifade etmekte oldukça zorlanıyor. Zaman zaman vurdum duymaz davranışlar da sergileyebiliyor. Çevresindeki insanların böyle hislerini tam olarak anlamakta güçlük çekebiliyor ve bu da ilişkilerinde sorunlara yol açabiliyor. Şimdi bu vurdum duymazlık bazen insanları yanlış anlamasına ve yanlış anlaşılmasına sebep oluyor diyor kartlar. Şimdi bu aklındaki kişi de mükemmel değil. Ama kusurlarıyla birlikte bir bütün olarak değerlendirildiğinde güçlü ve etkileyici bir insan. Olumsuz yönlerinin farkında olması onu daha iyi bir insan olma yolunda motive edebilir. Kendini sürekli olarak geliştirmeye ve zayıf yönleri üzerinde çalışmaya da istekli. Onun bu çabaları hayatında önemli bir yere sahip, evet. Ve onu her zaman daha iyiye, yani ileri doğru götürüyor arkadaşım. Peki şimdi soralım. Aklındaki kişinin seninle ilgili düşünceleri hangi yönde değişmiş? Şimdi aklındaki kişi seninle ilgili düşüncelerinde derin ve yoğun bir değişim yaşamış. Önceleri kafası karışıkmış. Sanki bir çıkmazdaymış seninle tanıştığında. Seni anlamakta çok zorlanmış. Belki de yanlış anlamalarla boğuşuyordu o dönem, bilemiyoruz. Ancak zamanla bu bulanık düşünceler yerini daha net ve berrak bir hale bırakmış. Şimdi aranızdaki mesafeyi ve zorlukları aşmanın mümkün olduğunu düşünüyor, evet. Seni artık daha iyi anlıyor ve seninle olan bağını derinlemesine hissediyor. Geçmişte yaşanan sıkıntılar ve yanlış anlamalar artık geride kalmış onun için. Şimdi seninle birlikte olmanın, ortak bir amaç için çalışmanın değerini biliyor. Kader ona bir şans daha sunmuş ve bu sefer işi ciddiye alıyor. Sende gördüğü potansiyel ve güç ona ilham veriyor. İkiniz için de yeni fırsatlar ve yollar açılmış durumda. Şimdi birlikte daha dengeli ve uyumlu bir ilişki için adım atmaya da hazır. İki farklı yoldan gelip şimdi ortak bir yolda buluşmaya kararlı biri haline getirmiş hayat onu. Şimdi aklındaki kişinin düşüncelerinde büyüleyici bir değişimler var. Önceleri sana karşı biraz güvensiz ve şüpheciymiş. Belki seni yanlış anlamış ya da senin niyetlerinin iyiliğini sorgulamış. Ancak zaman geçtikçe senin dürüstlüğünü ve samimiyetini fark etmiş. Artık seninle ilgili düşüncelerinde daha pozitif ve umut dolu. Senin gerçekten değer veren ve güvenilir birisi olduğunu anlamış artık. Hayatında yeni bir sayfa açma zamanı geldiğini düşünüyor, evet.
Senin olan ilişkisini yeniden değerlendirmiş ve bu kez daha ciddiye alıyor bu işi. Şimdi bu kişi artık seni bir şans olarak görüyor kendisi için ve seninle yeni maceralara atılmak da istiyor. Geçmişteki güvensizlikler ve yanlış anlaşılmalar yerini daha sağlam temelleri de bırakmış arkadaşım. Şimdi seninle birlikte yeni başlangıçlar için heyecanla bekliyor. Bu ilişkinin potansiyelini görmüş ve seni hayatına daha önemli bir yere koymaya hazır ve buna da karar vermiş. Ama senden gelecek tepkiyi de merak ediyor. Etkileşim verene şifa olsun.